Akit TV'de dün eski başbakanlarımızdan şimdiki Gelecek Partisi'nin Genel Başkanı Sayın Ahmet Davutoğlu konuk oldu ve o sakinliğiyle bilinen Davutoğlu bile yayında, notumu aldım, Ali İhsan Karahasanoğlu'na şunu dedi. Dilinizle beyniniz arasında sağlam bir ilişki var mı diye sinirlendi, sesini yükseltti.
O da hayır dedi.
<laughs> O da hayır dedi. <laughs> Çok güzel. <laughs> Güzel. O da hayır dedi. Demek ki iktidar ya da muhalefet fark etmez. Medyanın kutuplaşması bak bizi nereye getirdi? Yani şimdi Sayın Davutoğlu burada da bizim konumuz olacak yakın zamanda.
Evet, söz verdi.
Evet, konumuz olacak. Şimdi gelsin bir de bir soralım sorularımıza bakalım ne olacak? Yani ya eski bir başbakan karşında izledim yayını, yapıcı, donanımlı, sorgulayıcı bir soru tam anlamıyla göremedim. Daha çok köşeye sıkıştırıcı gibi.
Size ben bir şey sunucusundan 3 gazetecisine kadar, Muharrem de dahil ki ben hem Muharrem'le hem
Tanırsın, tanıyorsun onu.
yo program yaptık.
Ha, yaptınız evet.
Tartışmalar yaptık. Hem de böyle kıran kırana tartışmalar yaptık. Tek şeyinde diğer yok üçüncü kişi olan, sakallı olan, gözlüklü olan onunla yapmadım.
Ali.
O da Akit'te yazıyor. Aklı başında bir adam aslında. İyi yazılar da yazıyor. Önce onu söyleyeyim.
Ha biliyorum, tamam, şimdi aklıma gelmedi de, evet, sakin bir beyefendi. Evet.
Şimdi tüm özü şu. O gece sunucu da dahil olmak üzere aslında bunlar üç kardeşler. O da Akit'in sahiplerinden biri, kardeşli avukat. Yazıyor aynı zamanda. Yönetici o da Akit'in.
Ali İhsan Karahasanoğlu diyorsun.
Evet, Karahasanoğulları'nın zaten abi Karahasanoğlu'nun televizyonun başında o var.
O sahibi mi oluyor aynı zamanda? Ha.
Gazetenin başında başka bir, en tepede de abi Karahasanoğlu var.
Bir dakika, aslında soruyu soran kanalın patronu. Değil mi? Evet, patronu.
Patron tabii aynı zamanda aile şirketi orası ve doğal olarak aileden biri.
Nasıl bağırdı ama ya Sayın Davutoğlu'na?
Şimdi şöyle söyleyeceğim, nedeni şu. O programa Davutoğlu'nu dövmek için gelmişler. İlk sorusundan itibaren ne nezaket var sorularında ne de bir gazeteci üslubu var. Yani olay şu. Ahmet Davutoğlu AK Parti'den ayrılarak hainlik yaptın. Sen hainlik yaparak Cumhuriyet Halk Partisi Kemal Kılıçdaroğlu da sana grup kurmak için milletvekili verecek. Sen de AK Parti'yi şeyden vuracaksın. Bunlar zaten başörtüsüne, ezana karşı olanlar, sen onlarla işbirliği. Adam inatla diyor ki ben tek başıma gireceğim seçimlere. Yeni bir merkez yaratacağım. Biz CHP ile bir seçim işbirliği falan yapmayacağız. Bana böyle bir teklifte kabul etmem. O onun düşüncesi. Beni ilgilendirmez ki. O söyledi siyaset açısından.
Ama sunucu da dahil olmak üzere sana yemin billah ediyorum dün akşam Türkiye'deki gazeteciliğin zavallılığının bir göstergesiydi.
Evet, maalesef.
Ya ben Akit'teki adamları tanırım. Yani 3 yıl boyunca konuk oldum düzenli olarak. Karşıma da hepsi de genellikle 3-4 tane hep iktidar merkezli adamlar getirdiler. Ali İhsan da dahildir bunlardan biri. Muharrem de dahildir. Şimdi eski Star'daydı. Şimdi orada ne diyorlar ona? Yönetimin içerisinde biri, yayın kurulundan biri aynı zamanda. Gazetede de yazıyor düzenli olarak. Televizyonda da program yapıyor. O eli ayağı düzgün adamlar aslında. Baktığında normal oturduğunda hepsi çok farklı ama o televizyon karşısına geçtiklerinde birer militana, birer partili militana, birer fanatiğe dönüşüyorlar. Çünkü şunu biliyorlar. İktidar giderse kaynaklar kuruyacak. Tüm mesele bu. İktidar giderse kaynaklar kuruyacak. Ve inanın bana İstanbul'da nasıl ki medya, Yeni Şafak grubu, Ülke grubu, bilmem ne grubu Ekrem İmamoğlu'na en çok saldırdıysa neden saldırdılar? Çünkü ihale alıyorlardı. Ve inanın iktidardan daha çok saldırdılar. Ve onlar aslında AK Parti'nin kadrolarını ve aynı zamanda AK Parti tabanını konsolide etmek istediler. Çünkü seçimlerin tekrar yenilenirse kazanılabileceğini düşündüler. Sonra ne oldu? Aradan bir yıl geçti. Ne dava açıldı, ne sandıklardan oy çalınan oldu, ne sandık başkanları meselesi gündeme geldi. Ne yani hiçbir şey olmuşsa bir şeyler olmuştur diyen adam da sonra yok ben öyle bir şey demedim diye utanmazlığına inkar etti. Yani kısacası bu yandaşlığın eninde sonunda bir bedeli var. Yalnızlaşmak. Bunu nereden biliyoruz? İşte bugün geçmişte Samanyolu grubunun, Zaman Gazetesi etrafındaki medyayı düşünün.
Ne kadar güçlülerdi değil mi zamanında?
Hayır, bu medya grubu Erdoğan'a laf söyletmezdi.
Söyletmezdi. Ama güçlülerdi.
O tartışan adamlara bakın, bugün yurt dışında olan, içeride olan adamları düşünün. Öylesine militandılar. Sonra 17-25 Aralık'tan sonra yavaş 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 şeye doğru, muhalifliğe doğru şey yaptılar. Çok ilginçtir. Muhalefet olanlar onlara cemaatin adamları paralel devlet derken iç içe geçiverdiler. Ne oldu? AK Parti'nin düşmanları düşmanımdır hesabına dönüştü. Onlar da aynı zamanda AK Parti'nin düşmanları dostumuzdur dönüştü. Ya pardon, düşman, yani AK Parti'nin düşmanı dostumuzdur. Her iki tarafta aynı şey bir yerde buluştular. İlkesellik nerede? Hani dün paralel yapıydı. Hani dün dostunuz ölümüne beraber yürüyordunuz. İktidar, tüm mesele iktidar Ferit. İktidar. İktidar için her türlü kardeşinizi yiyebilirsiniz. Öz kardeşinizi de yersiniz, üvey kardeşinizi de yersiniz. Yetmez. Ananızı da yersiniz, babanızı da yersiniz. Yetmez. Tüm değerlerinizi yersiniz. Dün akşam Davutoğlu çok güzel bir şey söyledi. Dedi ki, Bugün Pelikan grubu, işte medyadaki adamlar dün bize saldıran adamlardı. 28 Şubat üzerinden saldıran adamlardı. Türban, başörtüsü üzerinden saldıran adamlardı. Bunlar da yasakçı adamlardı. Bugün bu kurulan yeni sistemden kaynaklı olarak, bunu da AK Parti yaptı, ben yapmadım. Buna itiraz ettim dedi. Bu sistemden kaynaklı olarak şimdi küçük binde bir adama muhtaç duruma geldiniz. Diyor ki onlar bizim gemiye bindi. O söylüyor, ben söylemiyorum diyor. Tüm meselenin özü bu. Gemi değiştirildi, söylem değiştirildi. Dün düşman olduklarıyla kol kola girdiler. Siz Bahçeli ile Erdoğan'ın birbirine söylediklerini bir düşünseniz ya. Yenilir mi? Sana yemin ediyorum, normal hayatta birbirine söyleseler komşular bıçak elde birbirlerinin evlerini basarlar. 40 yıl birbiriyle konuşmazlar, kan davası devam eder. Bugün kankalar.
Türkiye'de muhalif medya muhalefete zarar veriyor demin dedik bir yere kadar. Türkiye'de iktidara yakın medyada AKP'ye zarar veriyor diyebilir miyiz? Niye diyeceksin? Ekrem İmamoğlu belediye başkanı olmadan önce seçim zamanında Ülke TV'de Turgay Güler'in yayınına çıktıktan sonra Ekrem Bey'i zora sokacağım, sıkıştıracağım derken reytingini yaptı Turgay Güler.
Aynısı dün akşamki AKT'de aynısı.
Şimdi dün akşam da aynısı olmuş diyebilir miyiz ya?
Hiç tartışmasız söyleyeyim.
Davutoğlu'nun karlı çıktı bu işten.
Kesinlikle. İşte sorun özü şu, ama şunu söyleyeyim size. Ben AK Parti'nin de Sayın Erdoğan'ın da bu medyadan rahatsız olduğunu düşünmüyorum.
Düşünmüyorsun. Rahatsız değiller.
Hayır, hayır. Düşünmüyorum. Düşünmüyorum, bakın bu kadar net söylüyorum.
Ama Davutoğlu karlı çıktı bu işten.
Muhalefeti ayrı bir olay. Onu dün akşam yemek üzere çıkardılar. Sonra da birbirlerini yemişlerdir. Önce onu söyleyeyim. Hatta nasıl da dövdük diye konuşmuşlardır. Hatta onun kayıp olduklarını da düşünmemişlerdir. Turgay da Ekrem'in karşısında çok iyi gazetecilik yaptım diye konuşuyordu program sonrasında. Ama daha sonra ortaya çıktı. Bunu da daha sonra göreceğiz zaten sonuçlarını. Sadece şunu söyleyeyim. Ne muhalefetteki gazeteciler gazetecilik yapıyorlar aslında. Birer parti gazeteciliği yapıyorlar. Ne de iktidardaki gazeteciler gazetecilik yapıyorlar. Herkes kendi partisine ve iktidarına yarayacak şeyleri kullanıyor. Zararına gelecek şeyleri sümen altı ediyor. Kimse onları araştırmıyor.
Peki beni bir topal ördek gibi kullanmaya çalıştılar dedi Sayın Davutoğlu. Yani vasıfsız bir başbakan gibi göstermeye çalıştılar dedi. Gerçekten öyle oldu mu sana göre?
Ben vasıfsız olup olmadığını bilmem. Yani Sayın Davutoğlu'nun kendisinin açıklamaları üzerinden okumak gerekiyor ama sadece olay şu, işte nasıl görevden alındığını, MYK'da nasıl indirildiğini, asıl tartışmanın şey olduğunu, kendisinin başbakan olduğunu ama başbakanken Erdoğan'ın bakanlara emir verdiğini, Ve defalarca çıkıp bunun doğru olmadığını ifade ettiğini, işte Ali İhsan da ben de öyle yaparım dedi.
Öyle dedi çünkü yani. Evet.
O dedi yani siz dedi birine burada sorumluluk verseniz dedi, gidip o sorumluluk verdiğiniz adamın şeyine, o dedi ki ben karışırım.
Hı hı, hı.
Karışır çünkü. Karıştığı için de şey olmaz işte, profesyonel bir şirket olmaz. Yani sen müdürü niye atıyorsun, şefini niye atıyorsun, bakanını niye atıyorsun, bakan yardımcısı, müsteşar niye atıyorsun bunları? Yani onlar kime bağlı? Cumhurbaşkanına değildi. Tüm meselenin özü şu. Cumhurbaşkanı o hareketin lideri doğal olarak Davutoğlu'nu lider gibi görmedi. Ve yine söylüyorum aynı
Davutoğlu Erdoğan'ı mı görmedi lider gibi?
Hayır, Erdoğan görmedi.
Tam Erdoğan Davutoğlu'nu otoriter ha.
Çünkü lider görmedi, emanetçi gördü kardeşim, bu kadar net.
Ondan mı diyor kukla başbakan gibi beni gördü diyor.
Tabii ki, tabii ki. Yani sorunun özü şu, hep Demirel'in sözü, tapulu arazime gecekondu yaptırtmam meselesi. Bu kadar basit. Çünkü o tapulu arazi Erdoğan'a ait. O tapulu araziyi hiç kimseye oturtturmaz kardeşim, bu kadar net. Sadece Erdoğan açısından da değil. Erdoğan'la menfaatleri bütünleşmiş adamlar da onu istemezler zaten. Çünkü gelecek adam yeni ekip kuracaktır. Gelen adam zaten bir şey söylüyor. Aile yönetimine karşı çıkıyor, yolsuzluğa karşı çıkıyor, bilmem neye karşı çıkıyor. Tamam mı? Ahlaksızlığa karşı çıkıyor. Ya o açıdan şey, yani Davutoğlu'nu yemeleri kadar doğal bir şey yok yani.
Ama farkındaysan Sayın Davutoğlu'nun son zamanlardaki dili sertleşmeye başladı.
Bence muhalefet yapıyor.
Dün bağırdı, sesini yükseltti.
Bugün Türkiye'de, bugün ben onun yerinde olsam daha çok bağırırdım. Otur oturduğun yere, yani bu gazeteci misin yoksa AK Parti'nin genel başkan yardımcısı mısın diye sorardım yani. Ben olsam mesela Davutoğlu'nun yerinde. Gazeteciysen gazeteci gibi davran. Siyasetçiysen bileyim siyasetçi gibi tartışalım derdim yani. Bence şu anda Türkiye'de en etkili muhalefeti Davutoğlu yapıyor. Rakamlarla yapıyor. Bilimsel yapıyor. Gerçekçi yapıyor. Eleştirilerini somuta bağlıyor. Hamaset yapmıyor. Ha, karşılığı ne olup olmayacağını göreceğiz yani.
Şimdi o sinirlendiği anda şöyle bir cümle kurdu. Bunu nasıl yorumlarsın merak ediyorum. Ben dedi CHP zihniyetine karşı çıkmış bir adamım dedi. Ne demek istedi burada?
28 Şubatçılar bakın öze. Çünkü
Ya bu şu an kendisi için bir eksi puan mıdır yani? Şu an çünkü muhalefet yapıyor.
hayır değildir. Ne, CHP'lilerden oy mu alacak?
Hı?
CHP'lilerden oy mu alacak? Sorunu hayır, ben bu ama başından beri söylüyorum bak.
Ama ittifakta olma durumu olabilir.
Davutoğlu Millet İttifakı'nın içerisinde olmaz. Hatta ben söylüyorum, seçimlere doğru Meral Akşener Millet İttifakı'nın içerisinde olur mu? Kocaman herkes soru işareti koysun oraya. Geçtiğimiz günlerde 19 Mayıs'ta attığı tweet'e baksın herkes, ne demek istediğimi oradan yorumlasın. Tweet okumak gerekiyor. Yani orada ne? Bandırma vapurunu koyarak hepimiz aynı gemideyiz diye mesaj gönderdi. Aslında iktidara ve Erdoğan'a. Bence Bahçeli'nin iktidarla koalisyon kurmak istiyor açık bir şekilde. Ben çok açık net söyleyeyim ya Meral Hanım. Meral Hanım ilk fırsatta Millet İttifakı'nı terk edecektir Bahçeli'yi aşabilirlerse.
Ama o zaman yıllardan beri yaptığı politika çöpe gitmez mi ya?
Vallahi bilemem, ben bir çöpe gidip gitmeyeceğini, o çıkarlar Türkiye'nin işte ortak masa dediğiniz siz şey mi zannediyorsunuz?
Oy da kaybedebilir.
Ortak masa kimler? Sen şimdi Türkiye masası diyorsun, HDP'yi yok sayıyorsun. Yani ondan sonra da HDP'ye bir yığın hakaret ediyorsun. Türkiye masası dediğinde senden daha çok oy almış. Senden daha çok milletvekili çıkarmış. Ne olacak yani şimdi? Onun için hikayeye gerek yok kimsenin yani.
Peki Davutoğlu da bu ittifaka girmez diyorsun.
Girmez, hayır. Onun başından beri üçüncü bir ittifak merkezi olur, açık söylüyorum.
O zaman bu CHP zihniyetine ben yıllarca karşı çıktım demesi doğru diyorsun.
Ama doğru şuradan e-muhtıra, bakın e-muhtıra dediğiniz, 367 krizi dediğiniz, 28 Şubat dediğiniz mantık aslında klasik CHP zihniyetidir.
Yani kendisi açısından.
Baykal dönemi üzerine bak. 28 Şubat'a kim sahip çıktı bu ülkede? E-muhtıraya kim sahip çıktı bu ülkede? 367 krizini kim destekledi bu ülkede? Yani hatırlayın Cumhuriyet Halk Partisi'ni. Cumhuriyet Halk Partisi'nin tarihi yasakçı bir siyasi partidir. Cumhuriyet Halk Partisi son yıllarda Kılıçdaroğlu'nun sayesinde çevrenin sözcülüğüne doğru dönüşüyor. Ve onun için de CHP içerisindeki katı statükocu yapı Kemal Kılıçdaroğlu'ndan rahatsız. Yani şey açısından görmek gerekiyor. CHP klasik devlet partisidir. Klasik anlamda söylüyorum. Onun için devlet elinden gittiği için bağırıyor. Şimdi sorun şu, bana diyorlar ki bu CHP'yi eleştiren bundan bir şey olmaz, bu AK Parti yalnız. Benim söylediğim temel olay şu. Devlet partileri, bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin yerine AK Parti geçmiştir. AK Parti bir devlet partisi haline dönüşmüştür. CHP de hızla çevrenin sözcülüğüne doğru dönüşüyor. Eğer çevrenin sözcülüğüne dönüşebilirse etrafında muhalefeti yan yana getiriyor ve taşıyor. İşte son iki seçimdir bunu yapıyor. Eğer devletleşirse, işte 1999'da baraj altı kalmıştı Baykal döneminde. Eğer devletçi bir kimliğe dönüştükçe, açık söylüyorum, ne muhalefeti bir araya getirebilir ne de kendisi %20'nin üzerine çıkabilir. Ya bundan memnun mudur? Bilemem memnun olup olmadığını. Yani ki ben Kılıçdaroğlu'nun memnun olmadığını, bir iktidar projesi kurduğunu görüyorum. Bir iktidar alternatifi yaratmaya çalıştığını görüyorum. Bir Türkiye masası kurmaya çalıştığını görüyorum. Türkiye muhaliflerini bir araya getirmeye çalıştığını görüyorum. Ve ideolojik bir şeyin altında yapmıyor bunu. Dün akşam aslında Davutoğlu da söyledi. Ben eski sisteme dönmekten söz etmiyorum dedi. Yeni demokratik bir parlamenter sistem kurulmasından söz ediyorum dedi. Hukuka, özgürlüklere şey yapmış, yaslanmış, dayanak yapmış bir yeni demokratik parlamenter sistem. Geçmişi de çünkü eleştiriyorum aynı zamanda dedi. Bugünü de zaten mevcut. Bunu bugünkü muhalefetin tamamı yapıyor aslında. Meral Hanım da yapıyor. Şey de yapıyor. Kemal Kılıçdaroğlu da yapıyor. Diğerleri de yapıyor. Şimdi özü nedir? Bu muhalifler eninde sonunda bir ortak program konusunda, bu program yapılacak ilk seçimlerde, yani bu erken bir seçim ya da normal bir seçimde direkt olarak muhalefetin masaya koyacağı demokratik bir parlamenter sistem olacak.
İktidar da bu Erdoğan üzerinden kurulmuş, Erdoğan'a özgü, adına başkanlık sistemi denilen, ben ona ucube bir şey diyorum. Yani ne olduğu belli olmayan bir sistem, tek adama dayalı bir sistem organize edilmiş. Onun ağzının içerisine bakan, o karar alırsa, o söylerse, o ne söyleyeceği üzerinden organize edilmiş bir sistem ve onun için de son 3 yıldır, 4 yıldır Türkiye yönetilemiyor yani.
Peki Davutoğlu'nun çıkışlarından bir tanesi de şuydu, o da ilginçti. Bu ülkenin hapishanelerinde Necip Fazıllar da yattı, Nazım Hikmetler de yattı.
Nazımlar da.
Ahmet Davutoğlu da yatar dedi gerekirse dedi.
Yani biz de yatar. Erdoğan da yattı dedi.
Bu efendim?
Erdoğan da yattı dedi.
Tamam.
Ha.
Bu dildeki tabii Nazım çıkışı da önemli. Yani sonuçta sol bir tarafı da kullanıyor. Bu da mı farklı bir çıkış ve aslında bir mesaj, yani kendisinin Gelecek Partisi'nin de bir ideolojik anlamda nerede durduğunu gösteren bir mesajdı?
Şimdi bir tanesi şöyle söyleyeyim. Necip Fazıl hangi dönemde cezaevinde yatmış? Nazım hangi dönemde cezaevinde yatmış? Nazım, Cumhuriyet Halk Partisi döneminde zindanlarda yatmış. 10 yıl, 15 yıl hapis cezası almış. Hem de haksız ve hukuksuz bir şekilde hapis cezası almış. Şimdi herkes zannediyor kimin döneminde yattı ya? Nazım nerede cezaevinde? Necip Fazıl nerede yattı? Mehmet Akif Ersoy nereye sürüldü? Kimin döneminde sürüldü? Yani şimdi şairler ve siyasetçiler.
Yani tek parti dönemi yani evet.
Tamam canım, CHP dönemi yani tek parti, tek parti. İşte bugün de parti iktidarı var. Bundan rahatsızız. O gün de parti iktidarı var. Onun karşısındaki muhalifler rahatsız. Bugün de bu parti iktidarının karşısında. Onun için söylüyoruz CHP ile AK Parti yer değiştirmiştir. AK Parti CHP'lileşmiş. CHP hızlı bir şekilde AK Partileşiyor ama ne yazık ki beceremiyor. Yani çevrenin sözcüsü olmakta, demokrasinin sözcüsü olmakta. Geçmişi onu ayaklarından aşağıya doğru çekiyor. Şimdi değil mi? Davutoğlu bunu söylerken aslında topluma başkasına, iktidara mesaj veriyor. Ha, cezaevine atarsanız atın, ne olacak yani? Gider yatarız diyor. Hiç problem değil. Yani ben bir siyasetçi zaten onu göze almıştır yola çıkarken. Onu göze almayan bir siyasetçi zaten yola çıkmamalıdır. Açık söyleyeyim yani.
Peki yani sonuç olarak yaptığı muhalefetin başarılı olduğunu söylüyorsun.
Ben iyi muhalefet yaptığını düşünüyorum Davutoğlu'nun.